Hakikaten arkadaşlarımızı değiştirebilmeliyiz. Çünkü arkadaşlarımızla sürekli otura otura pis necis kelimeler ağzımıza alışıyor. Utanıyoruz birbirimizin yanında. Ya ben bir namaz evde mahatizini mi aşkın? Diyor hemen namaz kılacağız da. Ay ya arkadaşın yanında desen selam aleyküm. <laughs> Diyor aleyküm selam hocam hoş geldiniz. Ha, bu hemen dalga geçiyoruz arkadaşımızla. Diyor ya ben bugün orucum. Ha, diyor her ser tepşin xura. Bak hemen espri yapıyoruz, adamın direncini kırıyoruz. Direnç bırakmıyoruz adamda. E, hatta kendi arkadaşlarımızı, kendi arkadaşlarımızın değiştirilmesi gerektiği gibi bazen kendi cemaatimizi bile değiştirme cesaretinde bulunabilmeliyiz. Çünkü bir nurcu, nurculuğun dışındaki bir şekli e, teorik olarak kabul eder ama pratik olarak zorlanır. Yani nurculuğun dışındaki bir namaz kılış, tesbihat, yani tesbihat ve namazda farklılık yok. Usul açısından diyorum ha. Zorlanır. Normal işte ben selefi salihinim diyen bir adam nurcuların tesbihatını yaparken sanki kafir olmuş gibi zorlanır. Diyor tövbe, Sübhaneke Allah Teala te Rahman ecirna minen nar biafike ya Rahman. Bu nedir? Sünnettir ve duadır. Bunu sen bilmiyorsun sadece. Ya Cemil ya Allah, ya Karib ya Allah. Diyor, bu nedir? Allah'ın ismidir. O da onu bilmiyor. Diyor, sünnette böyle bir şey yok. Sünnette var, sende yok.
Acaba sanki Nurcular da bırakmış yapmıyorlar.
Ha, yo yapıyorlar. <laughs> Üstad tesbihata çok değer veriyor.
Ha, tabii tabii.
Hakikaten de yapılması lazım ayrı.
Ama sanki acaba böyle ben öyle bildiğim kadarıyla, duyduğum kadarıyla usta, usta hep böyle köşeye çekilir, kendi yapar böyle, değil mi?
Üstad cemaatle de yapmasının sırrı nedir? Diyor bilmeyenler de yapsın, bazıları gevşek kalıyor.
Tabii tabii. Yok kendi kendi şahsı değil mi?
Tabi üstad, tabi üstadın virdi, tarikatçıların virdi, üstadın virdi kadar uzak, uzun değildir.
Yok, çok uzun.
Üstad çok dikkat eder, ihtimam eder. Çok dikkat eder. Tesbihatını zaten asla kaçırmaz. Fakat yaptırdığı zaman da tesbihatı toplu da yaptırmış, tek de yaptırmış ayrı. Fakat üstad bu tesbihat işine çok dikkat edermiş azami. Yani günde dört beş saatini böyle zikre, duaya ayırırmış. Hatta böyle arkadaşların ismini tek tek zikredermiş. Dua babında. Bu sünnettir. Hepsi de sünnettir. Neyse konumuzla alakadar. Yani insanlar e, bunu mesela işte nurcularla yapmıyor diyen adamın kendisi de yapamıyor, kendini değiştiremiyor. Tamam nurcular değiştirsin kendini ama sen de kendini değiştir. Yani sen de bir nurcuların oraya gittiğinde nurcuların o tesbihat usulünü, ders usulünü, nurcuların da kendi arasındaki usulleri farklıdır. Mesela bir yere gidersin kitap verirler, herkese kitap okuturlar. Bir yere gidersin kitap vermezler, herkese vermezler. Bir kişi düz okur gider. Bir, bir yere gidersin ki okur, kelimeleri arada tek vurgu yapar gider. Bir de bizim gibi gelirsin bir cümle okurlar.
Dünya kadar izah getirirler. Hepsi de güzel, hepsi de doğru, hepsi de hoş. Onun için bazen ahlakımızın Kur'an olabilmesi, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e uyabilmesi için bazen cemaatimizin dışına da çıkabilmemiz lazım. Çünkü bizim cemaatimizin dışındaki insanların da Müslüman olduğunu görebilmemiz, kabul edebilmemiz lazım. Ha, genelde dikkat edin, hepimiz bulunduğumuz yeri doğru, başkalarını yanlış telakki ediyoruz. Bundan çıkabilmemiz lazım. Bir yere gittiğimizde elhamdülillah, ya Rabbi sen şükürler olsun. Elhamdülillah.